Göğüs kafesi ve sırt ağrısı, bıçak saplanır gibi başlayan, günlük hayatı kısıtlayan ve bizi çok endişelendiren bu ağrılar. Buna tıpta interkostal nevralji diyoruz. Çoğu zaman kalp ve akciğer rahatsızlığı olarak düşünülse de ana neden sinir sıkışması olarak karşımıza gelen zorlayıcı bir durumdur. Bu sıkıntılarla kliniğime gelen Özcan Bey'i bir de bu sıkıntıyı ondan dinlemenizi istedim. Buyurun Özcan Bey.
Evet hocam, sırttan başlayan ve sol yan kaburgadan mide duvarına kadar uzanan bir ağrım vardı. Çok şiddetli bir ağrıydı. Kendim desinatörüm, oturarak çalıştığım için çok zorlanıyordum. Geceleri uyutmuyordu. Ve hastanelerde herhangi bir şey çıkar diye gittim. Fakat herhangi bir şey çıkmadı. Bütün tetkiklerim yapıldı. Neredeyse check-up oldum. Çaresizce bütün en etkili ağrı kesicileri kullandım. Fakat yine etkili olmadı. Bu durumdan dolayı sizi duydum ve araştırdım. İyi bir uzman doktor olduğunuzu öğrendim araştırmamın sonucu.
Teşekkür ederim.
Ve size geldim. Sayenizde nöral terapi, ozon terapi, medikal terapi uygulanarak çok iyi oldum.
Ne kadar süredir, Özcan Bey, ne kadar süredir bu yakınmanız vardı sizin?
Yaklaşık 2 ay sürdü ama çok acılar çektim. Çünkü bu süreçte çok tetkikler yapıldı. Hiçbir bulguya rastlanmadı.
Peki biz tedaviye başlayalı ne kadar oldu sizinle?
Yaklaşık 5 ay kadar sürdü.
5 aydır, yani bu Şubat, Mart gibi yakınmalarınız başlamıştı.
Evet. Evet.
5 aydır biz bu tedavi uyguluyoruz.
Evet.
Şu an gece uykularınız nasıl, gün içinde nasılsınız, işinizi yapabiliyor musunuz? En başta çalışabiliyor musunuz?
Çalışabiliyorum. Açıkçası söyleyeyim, sosyal hayatıma geri döndüm diyebilirim. Yani dışarı bile çıkmak istemiyordum. Hayattan soğutan bir ağrıydı. Psikolojisini bile bozuyor insanın. Gerçekten öyle. Yani iş kaybına uğradım. Psikolojim bozuldu. Ailemi de etkiledi bu durum. Ama sayenizde bütün bu seanslar sayesinde çok güzel sonuçları elde ettim. Ve şu anda çok iyiyim. Emeklerinizden dolayı size de çok teşekkür ederim.
Özcan Bey, güzel tatil yapabildiniz mi? Tatilimiz nasıl geçti?
Çok güzel geçti.
Ağrı oldu mu?
Ağrım hiç olmadı. Yani emeklerinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Özcan Bey'i güzel bir tatilde yaptırabildiysek ne mutlu bize. Biz diyoruz ki ağrılarla yaşam kesinlikle tavsiye ettiğimiz bir şey değildir. Ağrısız kalın, güzel ve kaliteli kalın.